Montag burnuna dokundu. Tazı hırladı. Montag geri sıçradı. Tazı kulübesinde yarı doğruldu. Birden canlanan göz kürelerindeki yeşil mavi neon ışığıyla ona baktı. Tekrar hırladı. Sesi garip bir elektrikli cızırtı, kızartma sesi, bir metal kazınması, şüpheyle yıllanmış paslı bir çarkın dönüşünü andırıyordu. "Hayır, hayır oğlum," dedi Montag yüreği çarparak. Gümüş iğnenin havada iki santim uzandığını gördü. Çekiliyor, uzuyor, çekiliyordu. Hayvan hırlamayı kesmiş ona bakıyordu. Montag geri geri gitti. Tazı kulübesinden dışarı bir adım attı. Bir eliyle pirinç direği yakaladı. Direk yukarı doğru kayarak onu tavandan dışarıya sessizce çıkardı. Üst katın yarı aydınlık kısmına adımını attı. Titriyordu. Yüzü yeşilimsi beyazdı. Aşağıda köpek inanılmaz sekiz böcek ayağının üzerine çökmüş, kendi kendine homurdanıyordu. Façetalı gözleri ise huzur bulmuştu. Montag atlama deliğinin yanında durdu. Korkusunun geçmesini bekliyordu. Arkasındaki masada dört adam yeşil ışık altında kağıt oynuyorlardı. Ona bir an için göz attılar ama hiçbir şey söylemediler. Yalnızca yüzbaşı şapkalı, şapkasında anka kuşu işareti bulunan adam sonunda dayanamayarak ince elinde kartlarla upuzun adamın karşısında konuştu. Montag? O benden hoşlanmıyor dedi Montag. <laughs> Ne? Tazı mı? Yüzbaşı elindeki kartları inceledi. Boş ver. O ne sever ne de sevmez. O sadece işler. Balistikteki bir ders gibi. Bizim karar verdiğimiz bir rotası vardır. O takip eder. Hesaplar, hedefi bulur ve iş bitirir. Bakır tellerden, piller ve elektrikten başka bir şey değil. Montag yutkundu. Hesaplayıcıları her kombinasyon için şu kadar amino asit, sülfür, bu kadar yağ ve alkalin için ayarlanabilir, doğru mu? E bunu hepimiz biliyoruz. Bütün bu kimyasal dengeler ve yüzdelerimizin hepsi aşağıdaki dosyada kayıtlı. Tazının hafızasında bir kimsenin bir kombinasyon hazırlaması kolay. Bir parça amino asit belki. Hayvanın bana yaptığını açıklayabilir bu. Bana tepki gösterdi. Git işine dedi yüzbaşı. Rahatsız olmuştu ama tümüyle kızmamıştı. Birisi tarafından belleği gerektiği şekilde ayarlanmıştı ve ben dokununca hırladı. Böyle bir şey kim yapar diye sordu yüzbaşı. Burada senin bir düşmanın yok Guy. Bildiğim kadarıyla yok. Yarın teknisyenimize tazıyı kontrol ettiririz. Beni korkutması ilk kez olmuyor dedi Montag. Geçen ay iki kez olmuştu. Onarırız, endişe etme.
Fakat Montag kımıldamadı. Evindeki holde vantilatörün ızgaralarını ve arkasındaki saklı duran şeyi düşünüyordu. Eğer burada itfaiye merkezindeki birisi vantilatör hakkında bir şey biliyorsa, tazıya söylemiş olamaz mıydı? Yüzbaşı atlama deliğinin yanına geldi ve Montag'e soran gözlerle baktı. Sadece düşünüyordum, dedi Montag. Tazı geceleri ne düşünür acaba? Gerçekten canlanıp üzerimize mi geliyor? Beni ürkütüyor. Bizim düşünmesini istemediğimiz hiçbir şey düşünemez o. Çok üzücü, dedi Montag sessizce. Çünkü ona bütün öğrettiğimiz anlamak, bulmak, öldürmek. Eğer bütün öğrenebileceği bunlarsa ne utanç verici. Beatty burnundan soludu, yavaşça. Canı cehenneme. O çok iyi bir zanaat ürünü. Her zaman kendi hedefini garantili bulan, isabet ettiren bir tüfek sadece. İşte bu yüzden, dedi Montag. Gelecek seferki kurban ben olmak istemiyorum. Niçin? Bazı şeylerden suçluluk mu duyuyorsun? Montag çabucak baktı. Beatty ayakta durmuş, ısrarla kendisine bakıyordu. Ağzını açıp çok hafifçe ona gülmeye başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün. Kaç kez evin dışına çıktığında Clarisse de dünyanın bir yerlerinde oluyordu? Bir kez ceviz ağacını silkelerken gördü onu. Bir kez çimenlerin üzerinde mavi bir süeter örerken gördü. Üç dört kez kapısının önünde çiçek demetleri veya küçük bir torba kestane veya beyaz bir kağıda iğnelenmiş sonbahar yapraklarını kapısına iliştirilmiş buldu Montag. Her gün köşeye kadar Clarisse onunla yürüdü. Bir gün yağmur yağıyordu, ertesi gün hava açıktı. Diğer bir gün rüzgar esiyordu. Bir sonraki gün hava durgun ve ılıktı. Durgun günün ertesi günü ise yazın en sıcak günlerinden biriydi ve Clarisse öğleden sonra geç saatlere kadar güneşte yüzünü yaktı. Bir keresinde metronun girişinde neden acaba dedi Montag. Seni uzun yıllardan beri tanıyormuş gibiyim. Çünkü senden hoşlanıyorum dedi Clarisse. Ve sen benden hiçbir şey istemiyorsun. Çünkü birbirimizi tanıyoruz. Kendimi yaşlı ve tıpkı bir baba gibi hissetmeme neden oluyorsun. O halde açıklamalısın dedi Clarisse. Eğer çocukları bu kadar çok seviyorsan niçin benim gibi bir kızın olmadı senin? Bilmiyorum. Şaka yapıyorsun. Yani <clears throat> Montag durdu ve başını salladı. Şey, karım, o, o hiç çocuk sahibi olmak istemedi. Clarisse gülmeyi bıraktı. Üzgünüm. Benimle gerçekten dalga geçtiğini sanmıştım. Ben bir budalayım. Hayır, hayır, dedi Montag. İyi bir soruydu. Uzun zamandır kimse bunu soracak kadar umursamamıştı. İyi bir soruydu. Hadi başka bir şeyden konuşalım. Sen hiç kuru yaprakları kokladın mı? Tarçın gibi kokmazlar mı? Al kokla.
Ha, evet, bir bakıma tarçın gibi kokuyor. Clarisse parlak koyu renk gözleriyle ona baktı. Sen hep şaşırıyorsun. Bunlar için hiç zamanım olmadı. Sana anlattığım gibi tabelaların boylarının nasıl uzatılmış olduğuna baktın mı? Zannederim evet. Gülmek zorunda kaldı. Gülüşün eskisinden daha hoş. Öyle mi? Çok daha rahatlamış. Montag kendini rahat ve huzurlu hissetti. Niçin okuluna gitmiyorsun? Her gün etrafta aylak aylak gezerken görüyorum seni. Aa, onlar benim eksikliğimi hissetmezler, dedi Clarisse. Ben antisosyalim. Öyle diyorlar. Onların arasında karışmıyorum. Çok garip. Ben aslında çok sosyal biriyim. Bu tümüyle sosyale ne kastettiğinize bağlı, değil mi? Bana göre sosyal demek bu gibi şeyler hakkında konuşmak demektir. Ön bahçedeki ağaçtan dökülen kestaneleri çatırdattı. Ya da dünyanın ne kadar tuhaf olduğundan söz etmektir. İnsanlarla birlikte olmak güzel. Fakat bir grup insanı bir araya getirerek sonra da benim konuşmama izin vermemek sosyallik değildir bence. Ya sence? Bir saat televizyon dersi, bir saat basketbol veya beyzbol ya da koşu, diğer bir saat çalgı uyarlama tarih dersi veya resim ve yine spor. Fakat biliyor musun, biz asla soru soramayız ve çoğunluğumuz yapamaz. Onlar cevapları sadece boca ederler. Bing, bing, bing ve biz dört saat daha orada oturup film öğretmeni se- seyrederiz. Bu benim için hiç de sosyal değil. Bir sürü huniler. İçlerine su boşaltılıyor, altlarından dökülüyor. Onlar bize bunun şarap olduğunu söylüyor. Oysa değil. Günün sonunda bizi o kadar yoruyorlar ki hiçbir şey yapamadan yatağa girmek, çevredekilere sataşmak için Luna Park'a gitmek, büyük çelik topla cam kırılan yerde camları kırmak, araba parçalanan yerde arabaları parçalamaktan başka bir şey yapamıyoruz. Ya da arabalarla caddelerde yarış yapmak, sokak ışıklarının direklerine en yakın kim geçecek diye denemek, korkak oynamak ve jant kapaklarına çarpmaktan başka. Sanırım benim için her söyledikleri doğru. Hiç arkadaşım yok. Bunun da benim anormal olduğumu kanıtladığını varsayıyorlar. Fakat tanıdığım herkes bağırıyor, vahşiler gibi. Dans ediyor ya da birbirini dövüyor. Dikkat ettin mi? Bugünlerde insanlar birbirlerini nasıl incitiyorlar? Çok yaşlı biri gibi konuşuyorsun. Bazen yaşlıyım. Benim yaşımdaki çocuklardan korkuyorum. Birbirlerini öldürüyorlar. Hep böyle mi ola geldi? Amcam aksini söylüyor. Sadece geçen yıl altı arkadaşım vuruldu. On tanesi araba çarpmasıyla öldü. Onlardan korkuyorum. Korktuğum için onlar da benden hoşlanmıyorlar. Amcam diyor ki büyük babası çocukların birbirlerini öldürmedikleri zamanı hatırlarmış. Fakat bu onların her şeyinin farklı olduğu çok eski günlerdeymiş. Onlar sorumluluğa inanırlardı diyor amcam. Biliyor musun, ben sorumluluğa inanırım. Yıllar önce hak ettiğimde kıçıma şaplağı yerdim. Evin tüm alışverişini yapar ve ellerimle evi temizlerdim de.
Fakat hepsinden çok, dedi Clarisse. İnsanları izlemeyi severdim. Bazen bütün gün metroya biner, onlara bakar ve onları dinlerim. Yalnızca kim olduklarını, ne istediklerini ve nereye gittiklerini kestirmek isterim. Bazen Luna Park'a gider, gece yarısı şehrin sınırlarında yarıştıklarında jet arabalara binerim. Onlar sigortalı olduğu sürece polis pek ilgilenmez. Herkesin on bin yıllık sigortası olduğu sürece herkes hayatından memnun. Bazen gezinirim ve metroda insanları dinlerim. Ya da büfeleri, büfelerde dinlerim ve biliyor musun neyi? Neyi? İnsanlar hiçbir şey konuşmuyorlar. Hayır, konuşmaları gerek. Hayır, hiçbir şey konuşmuyorlar. Çoğunlukla arabaların, elbiselerin ve yüzme havuzlarının isimlerini sayıyorlar ve ne kadar harika olduklarını söylüyorlar. Hiç kimse diğerlerinden farklı bir şey söylemiyor. Çoğu zaman kafelerde şaka makineleriyle oynuyorlar ve çoğunlukla aynı şakalardır. Ya da müzikli duvarın ışıkları yanar ve tüm renkli şekiller aşağı yukarı iner çıkar. Fakat sadece renkler, soyut hepsi. Müzelerde hiç bulundun mu? Hepsi soyut. İşte şimdi olanlar bunlar. Amcam bir zamanlar farklı olduğunu söylüyor. Eski zamanlarda bazen resimler bir şeyler söylermiş. Hatta insanları bile gösterirmiş. Amcan söylüyor, amcan söylüyor. Amcan olağanüstü bir adam olmalı. Öyle elbette öyle. Şey, ben artık gitmeliyim. Hoşça kal Bay Montag. Hoşça kal. Hoşça kal. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün. İtfaiye merkezi. Montag, sen ağaca uçan kuş gibi direğe tırmanıyorsun. Üçüncü gün. Montag, bu kez arka kapıdan geldiğini gördüm. Tazı seni rahatsız mı ediyor? Hayır, hayır. Dördüncü gün. Montag, komik ve tuhaf bir şey. Bu sabah anlatılırken işittim. Seattle'da bir itfaiyeci kendi kimyasal bileşiği için mekanik tazıyı kurmuş ve onu bırakmış. Ne tür bir intihar dersin buna? Beş, altı, yedi gün. Ve sonra Clarisse gitti. Montag o öğleden sonra ne vardı anlayamadı ama Clarisse'i hiçbir yerde göremiyordu. Çimenler boştu. Ağaçlar boştu. Cadde boştu ve onu özlediğini, hatta aradığını anlayamadı. Metroya vardığı zaman gerçeği anladı. İçinde belli belirsiz bir tedirginlik vardı. Bir sorun vardı. Günlük düzeni bozulmuştu. Basit bir düzen. Doğru, birkaç gün içinde kurulmuş ve yine de... Neyse, geriye dönüp aynı yolu yeniden yürüyecek. Onun geriye dönmesi için zaman yaratacaktı. Emindi ki aynı yolu geri yürürse her şey yeniden yoluna girecekti. Fakat çok geçti. Trenin gelişi bu plana bir nokta koydu.
Kağıtların sallanması, ellerin hareketi, göz kapaklarının kımıldayışı, itfaiye merkezinin tavandaki zaman göstergesinin sesi. bir otuz beş, Perşembe sabahı, dört Kasım. bir otuz altı, bir otuz yedi. Oyun kağıtlarının yağlı masa yüzeyindeki şakırtıları. Hepsinin sesi Montag'e geliyordu. Kapalı gözlerinde etrafına kurduğu bir anlık engele rağmen hepsini duyuyordu. İtfaiye merkezindeki pirinç renklerinin, altın, gümüş paraların renklerinin ışıldayışlarını ve parlayışlarını, sessizliklerini hissedebiliyordu. Masanın karşısında oturan görünmez adamlar kağıtları için, kağıtları için iç çekiyorlar, bekliyorlar. bir kırk beş. Gösterge hala soğuk bir yılın, soğuk bir sabahının, soğuk bir saatini omurdanıyordu. Neyin var Montag? Montag gözlerini açtı. Bir yerlerden radyo mırıldanıyordu. Savaş her an ilan edilebilir. Bu ülke kendini savunmak için hazır beklemektedir. Sabahın karanlık gökyüzünden geçerken tek tonda çıkardığı sesle bir jet uçağı binayı titretti. Montag gözlerini kırptı. Beatty müzedeki bir heykelmiş gibi ona bakıyordu. Her an Beatty yanına gelerek, dokunarak suçluluğunu, tedirginliğini keşfedebilecekti. Suç? Hangi suçtu bu? Senin sıran Montag. Montag binlerce gerçek, on binlerce hayali yangın yüzleri yanmış bu adamlara baktı. Yaptıkları iş yanaklarını pembeleştirmiş, gözlerine ışık vermişti. Bu adamlar sonsuza dek yanan kara pipolarını yakarken platin çakmaklarının alevine gözlerini dikip bakarlardı. Mangal kömürü gibi saçları ise is rengi kaşları ve sinek kaydı tıraşlı olmalarına rağmen mavimsi kül rengi lekelenmiş yanaklarıyla yangınların izini taşıyorlardı. Montag başlayacak oldu. Ağzını açtı. Kara saçları, kara kaşları, ateşli bir yüzü ve mavi çelik tıraşlı fakat tıraşsız görünüşlü olmayan hiçbir itfaiyeci görmemişti. Tüm bu adamlar kendisinin aynadaki suretiydi. Tüm bu itfaiyeciler, kötü alışkanlıklarının yanı sıra görünüşlerine göre de mi seçiliyorlardı? Kül ve köz renkleri, sürekli yanan pipolarının yanık kokuları. Yüzbaşı Beatty orada tütün dumanından oluşan fırtına bulutlarının arasından kalktı.